Hepimizin hayatında bir şekilde karşısına çıkan, belki de bazen kendimizin de içine düştüğü bir durumu konuşalım diyorum. Şu meşhur huysuzluk hali.
Evet, selamlar. Huysuzluk. Ama galiba senin kastettiğin o anlık gelip geçici bir sinirlilik değil, daha sürekli bir şey, değil mi?
Aynen öyle. Hani o bildiğimiz can sıkıntısından kaynaklanan geçici bir surat asıklığı değil de şeyden bahsediyorum. Hani bazı insanlar vardır, belki senin de çevrende vardır. Ne zaman arasan ya da bir yerde karşılaşsan sanki dünyanın bütün yükü, bütün negatifliği onların omuzundaymış gibi hep bir şikayet, hep bir memnuniyetsizlik. Havadan sudan, ekonomiden, komşudan, izlediği diziden. Her şeyden bir kusur bulma, bir olumsuzluk çıkarma hali. Ve bir süre sonra ne oluyor? O kişiyi aramaktan çekinir hale geliyorsun.
Evet evet, insanın enerjisini çekiyor resmen.
İşte tam da bu. Neden yaparlar bunu acaba? Sadece mizaçları mı böyle? Yani doğuştan mı huysuzlar? Yoksa işin içinde başka bir şey mi var? Belki de bizim fark etmediğimiz, hatta belki de bilinçli bir tercih. Bu konuyu biraz deşelim mi bugün?
Çok iyi fikir. Aslında bu durum, yani bu sürekli şikayet hali, basit bir karakter özelliği olmanın ötesine geçiyor olabilir bazıları için. Belki de bir tür em, şey, iletişim biçimi, hatta bir mesafe koyma yöntemi.
Mesafe koyma yöntemi mi?
Evet, hatta buna belki kulağa biraz iddialı gelecek ama bilinçli iticilik stratejisi bile diyebiliriz. İlk duyduğumda bana da biraz sert gelmişti bu tabir ama üzerine düşününce, gözlemleyince e, oldukça mantıklı bir açıklaması olabilir gibi duruyor bazı durumlar için.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Bilinçli iticilik stratejisi. Ha? Yani diyorsun ki kişi aslında kasten mi itici davranıyor? Karşısındakini kendinden uzaklaştırmak için mi yapıyor bunu?
Bu teze göre evet, amaç bu olabilir.
Vay canına, bu fikir ilk anda biraz sarsıcı geldi açıkçası. Çünkü hemen aklıma o klasik örnekler geldi yine. Hani demin dediğim gibi ararsın, nasılsın dersin, daha cümlenin başında bir başlar.
Tirad başlıyor, değil mi?
Aynen. Havalar ne kadar kötü, zaten ekonomi berbat, her şeye zam zam zam. Dün akşamki dizi tam bir zaman kaybıydı, komşunun çocuğu yine uyutmadı, pazardan aldığım domates çürük çıktı. Bitmez yani, konu ne olursa olsun illa bir olumsuzluk, illa bir şikayet.
Hı hı.
Ve görüşme bittiğinde sen nasıl hissediyorsun? Bir düşün, aradığına pişman olmuşsun, enerjin sıfırlanmış, hatta biraz da böyle suçlu gibi, sanki onun mutsuzluğuna ortak olmuşsun gibi bir his. Resmen enerji vampirliği gibi bir şey bu.
Evet evet, işte tam olarak o hissettirdiğin şey aslında o stratejinin hedefi olabilir diyorum. Yani oradaki amaç bizim ilk başta sandığımız gibi dertleşmek, anlaşılmak, bir yakınlık kurmak falan değil, tam tersi. Bir tür uzaklaştırma mekanizması işliyor orada.
Kişi o bitmek bilmeyen yakınma haliyle aslında sana belki farkında bile olmadan dolaylı yoldan diyor ki
Beni bir daha arama. Beni rahat bırak.
kendi halimde kalmak istiyorum, sosyal etkileşim şu an bana göre değil. Bunları söylüyor aslında. Ama bunu doğrudan söylemek yerine, ki bu daha zordur, açıklama gerektirir, belki kırgınlık yaratır, senin bir daha arama, görüşme, hatta hal hatır sorma isteğini yok edecek şekilde davranıyor. Pasif agresif bir yöntem gibi yani.
Çok doğru. Hani o meşhur tabir vardır ya, beni aramayın demek yerine sizi aradığınıza pişman edenler. Tam olarak bu.
İşte tam bu, bu şekilde. İstemediği sosyal temaslardan, o yüzeysel sohbetlerden, belki ona yük gibi gelen beklentilerden kendini korumuş oluyor aslında. Kendi sınırlarını çiziyor bir nevi.
Bu açıklama aklıma şeyi getirdi. Hani şakayla karışık huysuz ihtiyar sendromu falan denir ya. Tabii ki bu sadece yaşlılara özgü bir durum değil. Her yaşta görülebilir bu dediğin davranış. Ama o karikatürize tipleme, hani sürekli söylenen, hiçbir şeyden memnun olmayan, somurtkan karakter bu davranış biçimini iyi özetliyor sanki.
Evet, o tipleme durumu iyi görselleştiriyor.
Ama burada kritik nokta şu galiba, bunun bir çaresizlik, bir mağduriyet göstergesi olmaktan ziyade bir tercih olabileceği ihtimali. Yani kişi kendini korumak için bir savunma mekanizması geliştirmiş gibi duruyor ama aslında bu huysuzluğu bilinçli bir duruş olarak benimsemiş de olabilir. Biz toplum olarak hemen ah yazık ne kadar yalnız, kimsesi yok, ne kadar mutsuz diye etiketlemeye, acımaya çok meyilliyiz ya.
Hı hı, evet. Yardım etme güdüsü hemen devreye giriyor.
Aynen. Ama ya bu insanlar gerçekten de yalnızlığı tercih ediyorlarsa, belki de kendi başlarına olmayı, kendi kurdukları o sessiz, sakin düzende yaşamayı, sosyal etkileşimlerin getirdiği o kaçınılmaz dramalardan, beklentilerden, e, o küçük hesaplardan uzak durmayı daha huzurlu buluyorlardır. Ne dersin?
Kesinlikle. Bu çok önemli bir ayrım bence de. Yani neden böyle bir strateji seçerler, motivasyon ne olabilir? Belki de dediğin gibi o yüzeysel sosyal etkileşimler, o nasılsın fasılları, ayaküstü laflamalar, başkalarının dertlerini dinleme zorunluluğu ya da kendi hayatını sürekli birilerine anlatma gereği onları gerçekten tüketiyordur, enerjilerini emiyordur. Belki de kendi iç huzurlarını, o sakin, belki biraz içe dönük dünyalarını her şeyin üzerinde tutuyorlardır ve bu dünyayı korumanın en garantili yolu olarak da bu itici tavrı benimsemişlerdir. Şunu anlamak lazım ama, bu insanlar genellikle ilgi çekmeye çalışmıyorlar. Yani gelin beni teselli edin, bana acıyın gibi bir dertleri yok gibi duruyor.
Tam tersi.
Tam tersi, niyetleri gerçekten yalnız bırakılmak, rahatsız edilmemek.
Bu gerçekten derdi olan, konuşup içini dökerek rahatlamak isteyen, çevresinden anlayış ve sempati bekleyen insanlardan çok farklı bir durum. Onların amacı anlaşılmak değil, kendi kabuklarına çekilmek ve orada kalmak.
Bu ayrım çok kritik gerçekten. Çünkü dediğin gibi genelde sürekli şikayet eden birini görünce ilk tepkimiz ya ona yardım etmeye çalışmak, bir çözüm bulmaya uğraşmak oluyor.
Ya da kaçmak.
Ya da tam tersi onu negatif, toksik veya zor bir insan olarak etiketleyip ondan uzaklaşmak. Ama belki de altta yatan dinamik bambaşka. Ne bir yardım çığlığı ne de saf bir kötü niyet. Peki e, bu durum her zaman böyle bilinçli bir strateji mi acaba? Yani kişi farkında olmadan belki geçmiş deneyimlerinin bir sonucu olarak da bu iletişim biçimini geliştirmiş olamaz mı?
Bu da önemli bir nüans tabii. Yani her zaman yüzde yüz bilinçli bir strateji demek belki doğru olmaz. Davranışın kökenleri daha derinlerde olabilir. Kişinin geçmiş travmaları, bağlanma sorunları, belki öğrenilmiş çaresizlik gibi faktörler de rol oynayabilir. Yani kişi belki başlangıçta gerçekten kendini kötü hissettiği için böyle davranmaya başlamıştır ama zamanla bu kalıcı bir iletişim şekline dönüşmüştür.
Anladım. Yani otomatikleşmiş bir tepki gibi.
Aynen. Ama bu durumda bile davranışın sonucu yine aynı oluyor, değil mi? İnsanlar yavaş yavaş uzaklaşıyor ve kişi belki başlangıçta istemediği bir yalnızlığa itiliyor ya da zamanla bu yalnızlığı kabulleniyor. Fakat o strateji vurgusu şundan önemli, davranışın altında yatan potansiyel bir amaçlılık unsuruna dikkat çekiyor. Kişinin en azından bilinçaltı düzeyde bu davranışının sosyal mesafeyi artırdığının farkında olabileceğini ve bunu bir tür konfor alanı yaratmak için sürdürebileceğini düşündürüyor.
Sen bu bilinçli iticilik stratejisi fikrini ilk duyduğunda, kendi çevrendeki gözlemlerinle, hatta belki zaman zaman kendi içine kapandığın anlarla bir bağ kurdun mu? Bu bakış açısı, daha önce belki sadece zor insan ya da mutsuz dediğin birilerine karşı yaklaşımını değiştirebilir mi? Yani bu davranışları anlamlandırmada yeni bir pencere açtı mı bu fikir sende?
Kesinlikle açtı. Yani ilk başta o bilinçli iticilik tabiri biraz yargılayıcı gelse de üzerine düşününce şunu fark ettim. Biz genellikle davranışın kendisine odaklanıp hemen etiketliyoruz. Ama altında yatan motivasyonu, amacı anlamaya çalışmıyoruz pek. Bu bakış açısı o motivasyonun sandığımızdan farklı olabileceğini gösteriyor.
Yani neden böyle yapıyor sorusunu sordurtuyor.
Aynen, neden sorusu önemli. Gördüğümüz gibi bazen ilk bakışta basit bir huysuzluk, memnuniyetsizlik, negatiflik olarak algıladığımız şey aslında çok daha katmanlı bir durumun dışavurumu olabilir. Kişinin sosyal sınırlarını korumak, belki de bilinçli olarak seçtiği veya zamanla içine sürüklendiği bir yalnızlığı sürdürmek için kullandığı dolaylı, e, zaman zaman pasif agresif bir yol olabilir bu.
İletişim biçimi demiştim başta.
Evet, dışarıdan itici görünse bile bu da bir iletişim biçimi. Karşı tarafa belki de kelimelerin yetersiz kaldığı veya doğrudan söylemenin zor olduğu bir mesajı mesafeni koru, beni kendi halime bırak, en etkili ama en az yüzleşme gerektiren şekilde iletme yöntemi. Şey gibi hani bir söz vardı ya, huysuzluk görünmemek istemeyenlerin görünme biçimidir. Tam da bu sanki. Kendilerini sosyal radarın dışına itmek için kullandıkları bir kamuflaj gibi.
Evet, görünmek istemeyenlerin görünme biçimi çok güzel özetliyor durumu gerçekten de. Üzerinde düşünmeye değer, insanın sosyal davranışlarının altındaki o görünmez motivasyonları sorgulatan bir bakış açısı bu. Basit bir huysuzluk etiketinin arkasındaki potansiyel derinliği görmüş olduk sayende.
Rica ederim.
Kapanışta şöyle bir düşünceyle hem seni hem de bizi dinleyen herkesi baş başa bırakalım. Eğer bu tür bir sürekli şikayet etme hali, yani o bilinçli iticilik dediğimiz durum, gerçekten de kişinin yalnız kalma arzusunun, kendi özel alanını koruma çabasının veya belki de sosyal yorgunluğunun bir ifadesi ise, o zaman bizim toplum olarak sosyal bağlar, iletişim, yardımseverlik ve hatta mutluluk hakkındaki o kemikleşmiş varsayımlarımız ne olacak?
Hı hı.
Birini sürekli kabuğundan çıkmaya, sosyalleşmeye, derdini anlatmaya, pozitif olmaya zorlamak, teşvik etmek her zaman en iyi niyetli veya en doğru yaklaşım mıdır acaba?
Zor bir soru.
Acaba bazen o kişinin bilinçli ya da bilinçsiz ördüğü o mesafeye, seçtiği ya da kabullendiği o yalnızlığa saygı duymak, o sinyali alıp geri çekilmek daha insancıl, daha anlayışlı bir tavır olmaz mı? Belki de en büyük yardım bazen hiç müdahale etmemektir. Ne dersin? Bu sorularla ve düşüncelerle sizi baş başa bırakalım. Belki etrafınızdaki daha önce sadece huysuz olarak etiketlediğiniz kişilere bir de bu gözle bakmayı denersiniz. Kim bilir, belki de o davranışın ardında bambaşka bir hikaye, bambaşka bir ihtiyaç görürsünüz.